Örnek bir. Bir miktar para on bir kişiye eşit olarak paylaştırılıyor. Eğer aynı para on beş kişiye eşit olarak dağıtılsaydı kişi başına kırk T L daha az para düşecekti. Başlangıçta eşit olarak kişi başı x T L dağıtılmış olsun. İkinci cümlede o zaman x eksi kırk T L dağıtılmış olur. O zaman on bir çarpı x eşit olmalı on beş çarpı x eksi kırka. Buradan on bir x eşittir on beşi dağıttım. on beş x eksi altı yüz. on bir x'i sağ tarafa, eksi altı yüzü sol tarafa attım. altı yüz eşittir dört x olmuş oldu. Buradan x değerimiz ne gelir? yüz elli T L gelir. Bize ne demiş? Paranın tamamı, yani on bir çarpı yüz elli. Çarptığımızda bin altı yüz elli T L. Örnek iki. on beş kişi eşit miktarda para ödeyerek bir ev kiralamak istiyor. Sonra bu gruba beş kişi daha katılıyor ve her bir kişinin ödeyeceği para sekiz yüz T L azalıyor. Başlangıçta yine x diyelim. İkinci durumda x eksi sekiz yüz olur kişi başı. Başlangıçta on beş kişiydi ve kişi başı x yatırdılar. İkincide yirmi kişi oldular ve x eksi sekiz yüz yatırdılar. Ve bunların toplamı yine evin kirası oldu. on beş x eşittir yirmiyi dağıttım. yirmi x eksi on altı bin. on beş x'i sağa, on altı bini sola attığımda on altı bin eşittir beş x oldu. beşe böldük. X eşittir üç bin iki yüz geldi. Kirayı sormuş, yani on beş x'i sormuş. on beş ile üç bin iki yüzü çarparsak cevabımız kırk sekiz bindir. bir T L ve beş T L'lik toplam altmış adet para bir kumbaraya atılıyor. Kumbarada toplam iki yüz yirmi T L tutarında para oluyor ve kaç tanesi beş lira diye sormuş. Diyelim ki x tanesi beş lira olsun. Toplam altmış adet olduğu için altmış eksi x tanesi de bir liradır. O zaman beş çarpı x artı bir çarpı altmış eksi x toplam para yapar, yani iki yüz yirmi T L. Sol tarafı işlem olarak yaptığımızda altmış artı dört x kime eşit? iki yüz yirmi T L'ye. dört x'i yalnız bıraktığımızda yüz altmışa eşit, x eşittir kırk olmuş oluyor. Örnek dört. Bir parkta bir kısmı üç kişilik, diğerleri beş kişilik toplam otuz bank vardır. Bankların oturma kapasitesi yüz yirmi dört kişi olduğuna göre üç kişilik bank sayısı kaçtır? üç kişilik X tane bank olsa toplam otuz tane olduğu için beş kişilik otuz eksi x tane olur. Bu şu anlama geliyor. üç çarpı x toplam kişi artı beş çarpı otuz x yine toplam kişi ve bu ikisinin toplamı totalde yüz yirmi dört olarak soruda verilmiş. Hemen üç x artı beşi dağıttım. yüz elli eksi beş x kime eşit? yüz yirmi dörde. yüz elli eksi iki x eşittir yüz yirmi dört olmuş oldu. Buradan iki x eşittir yirmi altı geldi. Demek ki x değerimiz kaçmış? on üçmüş. Bir tiyatro gösterisinin bilet fiyatları öğrencilere on beş T L, diğer izleyicilere yirmi beş T L olarak satılmaktadır. Bu gösteri için satılan bilet sayısı elli ve bilet satışından elde edilen gelir bin elli T L olduğuna göre biletlerin kaç tanesi öğrencilere satılmıştır? Diyelim ki x tane öğrenciye satılmış olsun. Toplam elli bilet olduğu için diğer izleyicilere elli eksi x tane satılmış olur. Şimdi öğrencilerden on beş çarpı x para toplandı. Art. Diğer izleyicilerden yirmi beş çarpı elli x para toplandı ve bunların toplamı bin elli olarak verildi. on beş x art yirmi beşi dağıttım. bin iki yüz elli eksi yirmi beş x kime eşit? bin elliye. Buradan bin iki yüz elli eksi on x kaldı. Kime eşit? bin elliye. Demek ki on x değerim iki yüzmüş. Buradan x değerim ne çıkar? yirmi çıkar. Örnek altı. Bir bilet kuyruğunda Ahmet baştan on yedinci sırada, Can ise sondan yirmi üçüncü sıradadır. Ahmet ile Can arasında bir kişi olduğuna göre kuyrukta en çok kaç kişi vardır diyor. Şimdi en çok sorularında kalıp bir sorudur. Baştan on yedinci demiş on yedi, sondan yirmi üç demiş yirmi üç, arada da bir kişi var demiş artı bir, yani kırk bir geldi. Bu maksimum dediği zaman. Eğer minimum deseydi o zaman on yedi ile yirmi üçü toplayacaktım. Aradaki kişi sayısı ve Ahmet ve Can'ı çıkartacaktım. Yani buradan ne gelmiş olacaktı? otuz yedi gelmiş olacaktı. Kalıbımız şu. Maksimum dediğinde alayını topla, minimum dediğinde ikisinin sırasını topla, aradaki kişi sayısı ve ikisini çıkartmayı unutma. Örnek yedi. Bir yol üzerinde altmış taneden az ağaç on metre arayla sıralanmıştır. altmıştan az olduğunu söylemiş. Bunlardan A ağacı baştan otuz beşinci sırada, B ağacı ise sondan kırkıncı sırada demiş. A ağacı ile B ağacı arasındaki uzaklık iki yüz metre olduğuna göre ilk ve son arasındaki mesafe nedir diye soruyor.
Şimdi bir önceki sorudan e, örnek alırsak, örnek veriyorum, arada iki yüz metre var demiş. iki yüzü ilk önce on on aralıklara bölsem yirmi tane aralık yapar. yirmi tane aralık şöyle örneklendirebilir. Örneğin bir elimizde beş parmak var ama parmaklarımızın arasına bakarsak dört tane boşluk var. O zaman yirmi tane aralıkta aralara diktiğim için on dokuz tane ağaç vardır derim. Bu birincisi. Bir önceki sorumuzda ne demiştik? Maksimum ve minimum duvarı, mesela durumu. Mesela burada altmış taneden az demiş ama ne durumda altmış taneden az oluyor? Örnek veriyorum, buraya en fazla kaç ağaç dikilir deseydi soru. Baştan otuz beş A, sondan kırk B, arada da on dokuz ağaç var desem toplamları kaç oldu? yetmiş beş, doksan dört ağaç oldu. doksan dört ağaç. Ama bizim elimizde ne var? altmış taneden az ağaç var. Demek ki bu maksimum durum değil, minimum durummuş. O zaman ne yapıyorduk? Başlangıçta otuz beş, sonda kırk, aradaki ağaç sayısını çıkar. Bir A'yı çıkar, bir de B'yi çıkar diyorduk. Şurası zaten yetmiş beş, şurası eksi yirmi bir. İşleme girdiğimizde elli dört ağaç yapıyor. Bu da benim istediğim bir durumdur. Şimdi elli dört tane ağaç. Mesela başlangıçta ağaç var, sonda ağaç var, arada durumlar var. Hepsi boşluklu. Ve bu boşlukların sebebi on olmuş. elli dört tane ağaçta elli üç tane boşluk olur. Her boşluk on olarak verildiği için elli üç çarpı ondan beş yüz otuz metrelik bir mesafe vardır diyoruz. Örnek sekiz. Bir sınıfta bulunan on altı kişiden her biri diğerlerine birer hediye alıyor. Toplam kaç hediye alınmıştır? Şimdi birinci kişi diğerlerine hediye alırsa on beş hediye. İkinci kişi diğerlerine, yani kendisi dışındakilere hediye alırsa on beş hediye. Bu böyle gidecek. En son on altıncı kişi kendisi dışındaki diğerlerine hediye alırsa on beş hediye. Yani bunun anlamı nedir? on altı tane on beş hediye alınmış. Bunu çarptığımızda iki yüz kırk cevabına ulaşırız. Örnek dokuz. Bir sınıfta bulunan kişilerden her biri diğerlerine birer hediye veriyor. Toplam verilen hediye sayısı dört yüz yirmi olduğuna göre. Bir önceki soruda kişileri vermişti. Hediye toplamını sormuştu. Burada hediye toplamını vermiş. Kişileri soruyor. Ne demiştik? N kişi kendisi dışındaki herkese hediye aldığı için n eksi bir tane hediye alıyordu. Her biri bunu yaptığı için n çarpı n eksi bir hediye sayısını veriyordu. E, ardışık iki sayının çarpımı dört yüz yirmi ise bu yirmi bir çarpı yirmi olduğu için n değerimiz yirmi bir olur. Örnek on. Bir kitabın sayfaları birden başlanarak numaralandırılıyor. iki yüz sayfalık bu kitapta kaç tane rakam kullanılmıştır? Basamak basamak inceleyecek olursak birden dokuza kadar tek basamaklı sayılar ve dokuz tane rakam kullanılmış olur.
ondan doksan dokuza kadar ilk önce kaç tane olduğunu bulmak istiyorsak terim sayısı formülü son terim eksi ilk terim bölü artış miktarı artı bir, yani doksan tane iki basamaklı sayı var. Her birinde ikişer rakam kullanıldığı için yüz seksen tane. yüzden başladık iki yüze kadar yine aynı mantık, terim sayısı son terim eksi ilk terim bölü artış miktarı artı bir. Bu da ne demek? yüz bir tane üç basamaklı sayı. Her birinde üç rakam var. Bunun anlamı nedir? üç yüz üç tane. Bana sorduğu şey dokuz, yüz seksen ve üç yüz üçün toplamı. Topladığımızda üç yüz, dört yüz seksen, dört yüz seksen dokuz, dört yüz doksan iki tane. Örnek on bir. Bir mahalledeki evler birden başlanarak numaralandırılıyor. Bu numaralandırma işlemi için üç yüz doksan tane, üç yüz doksan dokuz tane rakam kullanılıyor. Bir önceki sorunun tersten sorulmuş hali yine bir basamaklı olarak düşünürsem birden dokuza kadar dokuz tane demiştik. Daha sonrası ondan doksan dokuza kadar doksan tane iki basamaklı sayı, doksan çarpı ikiden yüz seksen tane demiştik. Bunların toplamı hala üç yüz doksan dokuza uzak. yüzden bilmem kaça kadar, örnek veriyorum n tane olsun. N tane üç basamaklı sayı n çarpı üçten üç n tane rakam yapar. Bunların toplamı üç n artı yüz seksen artı dokuz. Kime eşitmiş? üç yüz doksan dokuza. üç n yüz seksen dokuzu aldım, karşıya gönderdim. Eksi geçti. iki yüz on. N ne geldi? yetmiş. Bu nedir? yetmiş tane üç basamaklı sayı. yüzden başlayarak yetmiş tane üç basamaklı sayı olması son sayının yüz altmış dokuz olması anlamına gelir. Örnek on iki. Eliz bir defterin her, her sayfasını birden başlayarak numaralandırıyor. Defterin yere düşen yapraklarından bir tanesi aşağıda verilmiştir. Burada mesela kırk yazıyor, burada yüz seksen yazıyor. Aslında buradaki mantık şu. İşte A beş boyutunda, pardon A üç boyutundaki bir yaprağın ortasından zımbalanarak defter haline getirilmesi anlamına geliyor. Şurada yazan arkadaşla şurada yazan arkadaşın toplamının bir eksiği sayfa sayısını verir. O zaman bu ikisinin toplamı yani kırk artı yüz seksen nedir? iki yüz yirmidir. iki yüz yirminin bir eksiği iki yüz on dokuz. Bu şu anlama geliyor. iki yüz on dokuz sayfalık bir numaralandırma, yani son sayının iki yüz on dokuz olduğunu söylemiş oluyor. Kaç tane rakam kullanılmıştır demiş. birden dokuza kadar dokuz tane, ondan doksan dokuza kadar doksan tane iki basamaklı çarpı iki yüz seksen tane rakam, yüzden iki yüz on dokuza son terim eksi ilk terim muhabbetine girdiğimizde yüz yirmi sayı yapar. Çarpı üç çünkü üç basamaklı üç yüz altmış tane. Bunları toplarsak üç yüz altmış, beş yüz kırk, beş yüz kırk dokuz tane rakam kullanılmıştır.